XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Recep İvedik oyun oynayacak tanesi. Hepimizin o kahramanı, dünyadaki en mükemmel, en manyak, köpek, en ama en...
En it. Ne konuşmayayım mı?
Ama Recep abi ayıp oluyor bak.
Bak bak.
Hiç yakışıyor mu? Vallahi bak ben de yaparım ha.
Hareket yapma.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip
Dans etme yeter. Oynatıyor beni de ya. Lan öf, bu nasıl osuruk? Leş gibi koktu. Recep abi ne yapıyorsun ya?
Boy! Oğlum bana bak lan. Adam ol, akıllı ol, tamam mı lan?
Ama Recep abi osuruyor evin içinde. Bir de senin klonların mı var? Bu ne böyle? Bir sürü Recep var burada. Bu kim?
Lan bakayım lan. Boy! Şimdi ben gösteririm, beni taklit ediyor bak bak. Al lan. Hop.
Uy bak bak nasıl osurdu. Bak bak bak. Oo leş gibi koktu.
Vallahi kaçalım buradan, boğulacağız anam.
Recep abi ne yapıyor ya? Tuvalette birisi daha var.
Bakayım lan. Bunlar beni taklit ediyor. Gel lan buraya. Gel lan. Vallahi osururum. Al bakayım.
Recep abi osurma daha fazla. Olur çıkalım şu evden.
Boy, çabuk çıkalım hadi bakayım. Oh vallahi dünya varmış ya. Evde kokudan boğuluyorduk. Oh. Ali abi bana bir yolluk yap.
Hala abi yaşıyor mu hala ya?
Vallahi yaşıyor. Ben de anlamıyorum. Geldi yetmiş yaşına. Eli ayağı tutmuyor, bir şekilde yaşıyor ya. İn midir cin midir? Ali abi bunu görüyor musun? Bak bak. Hop.
Hareket çekiyor şuna bak ya. Recep abi bak şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun?
Sen bırak lan şimdi bugün ne yapacağımızı. Ben sana söyleyeyim bak ne yapacağımızı.
Ne yapacakmışız abi?
Benim acilen bin beş yüz lira ihtiyacım var. Ama çok acil bak. Bankadan kredi mi çeksek, banka mı soysak? Ne yapsak? Vallahi çok daraldım ya. Acilen bin beş yüz lira lazım diyorum bak. <laughs>
Abi ne yapacağım bin beş yüz lirayı ya? Tamam abi ne kızıyorsun? Söyle o zaman bakayım, merak ettim yani.
Bak şimdi delikanlı. Bana şimdi çok acil bin beş yüz lira gerekiyor çünkü arabam yok.
E senin araban vardı abi. Küçük kırmızı.
Ha işte o artık yok. Geçen yolda gidiyordum. İki tane kadın gördüm böyle yazık mazlum. Kenarda arabaları bozulmuş. Ben de onlara benim arabanın aküsünü verince benim araba çalışmadı.
Nasıl yani abi, o kadınlara kendi arabanın aküsünü mü verdin?
He ya, aküyü verince nasıl çalışmadı anlamadım yani. Akülü araba mı bu? Nasıl araba yapıyorlar ya? Nasıl araba yapıyorlar?
Tamam abi sakin ol, kızma ya.
Bıt, vallahi sinirlendim ha.
O zaman bir araba galerisine gidelim bakalım. Kaç paraymış Recep İvedik'in kırmızı arabası?
Hadi gidelim bakalım. Vallahi çok sinirlendim ya. Vallahi ağzını burnunu kıracağım ha gördüğüm kişinin.
Abi tamam sakin ol. Çok sinirlendi valla, dövecek ha beni de.
Aha da galeriye geldik. Vay vay vay. Galeri güzel. Arabalar var içeride. Doygun, dolgun.
Baya güzel duruyor abi. Tamam abi kızma ya.
Aha motor. Ne diyor burada? Kopernik pizza. Ulan kurye mi olsak para kazanırız ya.
Aslında olabilir abi, mantıklı. Senin şu an kaç paran var? Araba alacağız ya.
Yani şimdi benim ee, Salih abiden aldığım parayı bir de Nurullah'tan aldığım birkaç bozukluğu sayarsak dört yüz liram var.
dört yüz liram mı var?
Lan bu ne, dört yüz liraya araba mı alınır ya? Tamam abi kızma.
Vallahi osururum ha bak. Bıt, al bakayım.
Öf işte abi şunu yapma ama ya. Böyle olmuyor ki. Hemen osuruyor.
Bak bak. Hem osuruyor hem dans ediyor ya. Girelim bakalım şu galeriye, ne varmış burada. Hop bak. Oho, Recep İvedik'in arabası burada. Kırmızı kırmızı duruyor.
Lan kırmızı şeytan benim arabam. Onu geri almam lazım Derdali. Geri almam lazım. Aa, aa.
Recep abi tam sakin ol abi, sakin ol.
Nasıl olayım sakin? Akıllı araba mı bu? Arabasız kaldım diyorum ya. Acilen bak bu arabayı almam lazım.
Tamam Recep abi alırız. Bakalım kaç paraymış. Aha vallahi tam bin beş yüz lira ya. Diğer arabalar kaç bakayım. Aha Şahin var mesela on bin lira. Oo. Lamborghini var otuz bin lira. Bugatti elli bin lira. Ve burada bak bak Nissan var G T R yirmi bin lira. Ve Togg bile var yüz Robux'a. Karavan var beş bine.
Hiçbirisi beş para etmez. Yani Togg hariç. Togg güzel ama benim için Tofaş Şahin'in ve Kırmızı Şeytan'ın yeri çok ayrı. Özellikle Kırmızı Şeytan. Alperen bak koçum. Çok acilen bin beş yüz lira yapmamız lazım, tamam mı? Alalım şu arabayı. Ben bir kurtulayım ya. Her tarafa vallahi yürüyerek gidiyorum. yedi yüz sekiz yüz kilometre yoruldum ya.
Tamam abi hallederiz.
Halleder miyiz lan?
Hallederiz abi.
Vay benim koçum benim. Aslanım benim. Gel bir sarılayım. Gel gel.
Abi tamam tamam.
Vallahi bak kafamda zıplarım sevinçten. Al bakayım.
Oy abi dur.
Al.
Abi zıplama dur.
Al. Al.
Uy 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 kafam acıdı ya.
Vallahi çok sevindim, ne yapayım. Anam Nurullah.
Vay be, ilk defa duyuyorum.
Ne ilk defa duyuyorsun Nurullah?
Nurullah abi ne ilk defa duyuyorsun ya? Recep İvedik'in en yakın arkadaşı ha. Neyse Nurullah abi biz gidiyoruz.
Anam. Benim sarı saçlı halim oldu bu, gidelim. Al lan bunu. Hepinizi yok edeceğim.
Demek ki şu an bin beş yüz lira ihtiyacımız var. Cebimizde de dört yüz lira olduğuna göre
Lan sen dur, ben hesaplarım ya. beş yüz, bin beş yüz, dört yüzü çıkarırsak. La bulamadım ya.
bin yüz lira abi.
Ha işte ben de onu diyecektim. bin yüz lira ya, evet evet.
O zaman bir gidelim bakalım Kopernik Pizza'ya. Orada bir iş başvurusu yapalım bakalım. Belki bayağı para kazanabiliriz.
Sahibinden satılık kiralık dükkan. Dükkan mı açsak, ne yapsak ya? <laughs>
O da olur abi. Bir gidelim bakalım Kopernik Pizza'ya. Aa vallahi geldik bak. Çok da güzel mekanmış ha. Bak bak. Bayağı güzel. Çok beğendim. Kopernik Pizza işe gir.
Yani çalışmak benim kanımda yok ama hadi girelim bakalım. Boy.
Girdik bakayım abi, hop aha. Kopernik Pizza, evet şu an ilk görevimizi aldık. Üniformanı giymişsin abi.
Eyvallah kıydım. Bayağı da sıkıyor apışar ama ama.
Zamanla alışırsın yani abi.
Tamam kızma ya.
İlk siparişimiz kıraathaneyeymiş bak. Alacağımız ücret de on liraymış.
Hadi gidelim bakalım.
Hemen gidelim abi de bizim motor yok.
Lan motorsuz kurye mi olur lan? Boy. Getirin lan motorumu.
Nerede lan motor? Aha buradaymış bak. Akasya durağı diyor. Akasya durağının önüne bırakmışlar.
Vallahi bulduk ha. Boy. Çakal agası dur ha, motorumu çalmış.
Yok abi çalmamıştır ya, park etmişler.
Ben anlamam vallahi, çalmışlar.
Abi sakin ol. Tamam abi ne kızıyorsun ya? Gidelim bakalım içe nasılmış. Bindik şimdi motorumuza, hadi bakalım gidiyoruz. Hop. İlk paket teslimatımız karşılığında alacağımız ücret on liraymış. Böyle on lira on lira biriktirerek bin beş yüz lira. Evet yapmak zor olacak ama hadi bakalım.
Şimdi yani dört kişilik bir ailenin açlık sınırı sekiz yüz lira olduğuna göre, ben de tek kişilik bir aile olduğuma göre iki yüz lira yeter bana ya.
Doğru diyorsun abi, mantıklı. Hemen şöyle gidiyoruz bakayım. Hop ilk siparişimiz bak burada. Aha Dostlar Kahvesi. Vallahi geldik kahveye. Pizzayı teslim ediyoruz içeri. Hop ettik işte bu. Yeni pizzamızı almaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Hop vallahi geldik. Evet. Evet sıradaki siparişimiz Joeptus diye bir şeymiş bak. Birisi mi bu sefer otuz lira veriyor.
Vallahi yalan yok. Az para ya.
Doğru abi, açlık sınırı iki yüz lira ya. Sen otuz liraya nasıl yaşayacaksın böyle?
Olmaz vallahi. İşi bırakıyorum bundan sonra. Boy.
Lan motor çık.
Çıkmıyor mu abi?
Vallahi çıkmıyor ya. Osurayım belki hızlanır. Oo.
Abi çıkmıyor hala.
Vallahi çıkmıyor. Şimdi boğulmaya başladı. Aa.
Yok abi çık çık tamam. Pizzayı kendimiz götürelim şöyle ellerimizle. Bak burada vay sahilde tatil yapıyorlar. Şuna bak.
Bak bak oturmuş buraya. Tipe bak. Neyse. Kopernik pizzası galaksinin en sıcak pizzası. Pizzası. Kopernik. Kopernik pizzası.
Bu pizzanın promosyonu nerede abi?
Ha o promosyonu ben yolda çok acıktım da yedim ya.
O zaman yok abi, ben pizzayı almam.
Lan bu pizza yarım mı? Promosyon yedim diyorum ya. Sana tam pizza vereceğim.
Yok abi istemiyorum. Al şunu.
Zaten yemişsin yemişsin davul gibi olmuşsun. on yıl yemesen aç kalmazsın lan sen. Ver şu parayı da. Yürü git lan. Al bakayım bunu. Anam boğuluyorum valla. Artiste bak ya. Dombik.
Vallahi abi tam çakalmış bu ya.
Kimlerle uğraşıyoruz ya? Ben bırakıyorum lan bu işi.
Evet abi bence de bırak ya. Yapılmaz vallahi.
Yok benim çalışmak D N A'mda yok. İstifa ediyorum lan. Hadi bakayım.
O zaman istifa edelim bakalım hadi. İşten çık diyorum bakalım dedik. Aha.
Senin iş aklına son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Bak sen.
Zaten ben kendim istifa ediyorum.
Bak.
Al bakalım şunu.
Aldım.
Bizi kovuyor.
Basma kananda al elimden düştü
Aldım.
Bak.
kusura bakma. Bakma zaten senin.
Bak ya.
Bunların işine mi kaldık lan? Böyle.
Patron bizi kovdu abi ya, şuna bak.
Ben zaten kendim bıraktım lan işi. Artiste bak. E şimdi dört yüz kırk liramız oldu. Ne yapacağız?
Vallahi Recep abi kırk lira kazandık ya.
Acaba diyorum ki yolda geçerken bir Starbucks gördüm. Orada mı işe girsek?
Aslında olabilir abi, deneyebiliriz. Bir gidelim bakalım madem içeri Starbucks'a. Hala arabamız yok, şu an koşarak gidiyoruz her tarafa. Yani çok zor durumdayız yani.
Vallahi yoruldum ya. Yeter lan.
Aha da Starbucks burada. Evet işte geldik. Çok da güzelmiş ha.
Mekan güzel. Menü dolgun evet.
Selamünaleyküm canım.
Aha.
Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Oralet yok mu?
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Nasıl yok ya?
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Hiçbir şey yok burada.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Halit de mi yok?
Bozo da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Hiçbir şey yok ya.
Bu nasıl yer lan? Evet, vallahi osururum böyle yere. Alın bakayım bunu. Bunu da alın bakayım. Al. Al al.
Abi gidelim şuradan. Buna hiçbir şey yok içeride ya. Express menü resmen bomboş. Oralet ver diyoruz yok. Mırra ver diyoruz yok. Boza ver diyoruz yok. Hiçbir şey yok.
Ama bak şey diyeceğim, hiç çaktırma. Ayak parmağımla yerde yüz lira buldum, onu aldım Starbucks'ta, sesini çıkarma tamam mı oğlum bak.
yüz lira mı buldum bakayım. Aa beş yüz kırk liramız olmuş abi.
Tabi oğlum sen Recep abini dinle bak. Ama sesini çıkarma vallahi ağzını bunu kırarım ha.
Tamam bir şey demiyorum ya. En iyisi bir kasiyerliği falan deneyelim madem. Ne diyorsun abi?
Yani çalışma, kasiyerlik bana hiç uymuyor ama hadi deneyelim bakalım.
Motex Love.
Aha.
Vay koçum benim.
Girdik.
Akşama güreş mi var le?
Vallahi girdik.
He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım?
Recep abi ya.
Akşama şakşuka mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam?
Bak.
Kaçak et mi getireceksin akşam?
Oluyor mu hiç?
Girdik süpermarkete. Şöyle iki poşet çıkaralım bakalım. Ürünler de geldi. Okutalım tek tek. Hop aha okut, bunu da okut. Muzları da okutalım. Üzümü de okuttuk. Tamam. Poşetleri de çıkardık. Bitir diyorum. Aha beş lira geldi bak.
beş lira çok azmış abi ya.
Vallahi kasada para yokmuş ha. Ben gidiyorum lan. Çıkıyorum işte.
Çık abi çık, yok. Vallahi Express kasada da para yokmuş şu an. beş lira beş lira çok az.
Ulan ne yapacağız ya? Buyur. Vallahi depresuna girdim. Komşular yetişin komşular.
Abi sakin ol, bulacağız bir şey ya. Recep abi ben şey diyeceğim, en iyisi şu gördüğümüz Akasya durağı vardı ya, acaba orada bir işe mi girsek?
Konuşma lan.
Abi tamam kızma, öneri sadece.
Yani olabilir de olmayabilir de. Buyur. Deneyelim bakalım ya.
Aha da Akasya durağına geldik, bak bak.
Bir taksi yolla.
Hemen taksicilik işine ahanda başladık valla.
Buyur. Vallahi taksi de güzelmiş ha. Gıcır gıcır.
Ben de beğendim abi valla. Çok güzel duruyor. Hemen bindik bakayım şimdi. Gidelim ilk müşterimize. Bayağı da uzakta duruyor. Sarı oku takip et. Sarı ok nerede ya? Yuh. Express nereye gösteriyor bu? Ta bak bak nerelere geldik. Hop şöyle döndük buradan. Çok daha güzel gidiyoruz şu an. Buradan döndük. Böyle hop hadi bakayım yolla. Bir taksi yolla. Hop geldik. Neresi bu? Aha, Karaambar Kamyoncular Derneği'nden birisini alacağız.
Buyur. Alo oğlan, seni mi alıyoruz?
Eyvallah abi, bir yere gidecektim de.
Atla bakalım. Buyur. Hoppala. İlk müşterimiz geldi.
Recep abi bir dur ya. Hemen nasıl diyor bak.
Konuşma lan.
Tamam abi kızma. Taksiye atladık bakalım şöyle. Hop evet, buradaki abimizi aldık. Evet, komutan gibi bir şey galiba. Karaambar Kamyoncular Derneği'nde. Tırcı da olabilir ama emin değilim. Onu şimdi gideceği yere götürüyoruz. Tam yüz lira verecekmiş bize. Vallahi güzel para ha. Hadi bakayım şöyle gidiyoruz. Hop. Lan Recep abi arabada oturulur mu ya? Hop hadi bakayım. Vallahi amma da uzakmış ha gideceği yer. Taksimetre çok yazar evet. yüz lira normal. Ama güzel para ekstrası yüz lira. Şöyle burada durağa bırakıyoruz. Hop bıraktık vallahi.
yüz lira mı kazandık lan?
Kazandık vallahi abi.
Ulan manyak para. Buyur. Vallahi çok sevindim. Vallahi bak. Deliriyorum sevinçten.
Abi sakin ol.
O zaman taksiciliği böyle sürekli yapıp kırmızı şeytanı alabiliriz lan.
Alırız vallahi Recep abi.
Hadi bakalım o zaman. Buyur.
Biz Express Recep abiyle bayağı bir taksicilik yapıp geliyoruz. O küçük mükemmel kırmızı şeytanı alacağız.
Beş saat sonra.
Buyur. Ulan çok yoruldum yeter ya.
Recep abi az dayan ya, bak bin dört yüz liramız oldu ya.
Lan lan araba gidiyor. Lan lan niye gidiyorsun? Vallahi ağzını burnunu kırarım ha.
Abi sakin ol, benim döveceksin ya.
Bana lan ben sen kendi kendine vallahi osururum bak. Aferin yakı oğlum ben bakayım. Buyur.
Abi artık şunu yapma yeter ya.
Buyur.
Hadi bakalım şimdi müşterimizi aldık. Aha Express şu an tam bize yüz lira verecekmiş. Eğer bunu da yaparsak artık kırmızı şeytanı alabiliriz. bin beş yüz liramız olacak. Hadi bakayım Recep abi hadi. Hop şuradaki durağı mı? Aha da götürüyoruz vallahi hop. Hadi bakayım hanımefendi buyurun. bin beş yüz liramız oldu XO ailesi. Hemen gidelim bakalım kırmızı şeytanı almaya.
Başladık mı lan? Oldu mu lan?
Vallahi ağzını burnunu kırarım bak.
Oldu abi oldu, tam sakin ol.
Ay o zaman.
Bak ya, bak hareketlere bak. Hadi gidelim bakalım o zaman. Hop aha da geldik buraya galeriye. Hop kırmızı şeytan ekstresi alıyoruz, tam bin beş yüz lira verip verdik ve aha da aldık.
Nerede lan? Araba yok. Nerede nerede?
Recep abi sakin ol, tamam bak hemen oradan araç gelsin diyoruz. Bak kırmızı şeytan artık açık. Tıklıyorum oradan, hop aha da geldi. Bak vallahi burada ha. Hop bindik şimdi. Of of şuna bak. Express'i kıpkırmızı çok da mükemmel duruyor ha. Sonunda Recep İvedik'in mükemmel minik kırmızı arabasını aldık. Bak bak nasıl, of dönüşlere bak, şu gidişe bak. Roket gibi hızlan bakayım. Of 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 çok hızlı gidiyor ha. Express şuna bakın. Küçük bir arabaya göre amma hızlı gidiyor. Baba ooo, uçacak mıyız buradan? Vallahi hop uçtuk vallahi. Oy çarptık.
Lan araba ne çarpıyorsun lan?
Abi sen kullanıyorsun.
Brrr, şaka yaptım lan şaka. Vallahi ağzını burnunu kırardım da neyse kırmayacağım hadi. Arabayı aldığımız için çok mutluyum lan. Başardık vallahi. Al bakayım bunu.
Bak ya bak hareketlere bak, hiç yakışıyor mu? Evet Express Recep İvedik'in kırmızı şeytan mükemmel arabasını alabildik. Bir sürü farklı iş yaptık. Starbucks'a bile girdik. Taksicilik de yaptık. Kuryelik de yaptık Kopernik Pizza'da. Ve o arabayı aldık Express'i. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay lan. Brrr.